Valla ben bunu duyduğum zaman geçen hafta şey ya Ramazan Hoca bahsetmişti. Dedim birkaç bir şeyler daha duydum. Vallahi çok çok gurur duydum. Ya ben şimdi tabii hocamızı tanıyordum ama yakinen de tanımıyordum. Ya şimdi böyle daha bir yakinen de tanımış oldum.
Evet.
Birkaç sefer telefonda da görüştük sağ olsun. Şeyde gerçekten müthiş bir şey. Yani bütün tabii sağlık çalışanlarımız hakikaten büyük özveriyle çalışıyorlar sağ olsunlar. Sağlık sektörü olarak da imkan olarak da değil mi? Türkiye'de bir problem yaşanmadı yani, değil mi?
Yaşanmadı, evet. Yaşanmadı.
Yani o da çok önemli yani.
O da önemli, evet.
Dünyanın hiçbir sağlık teşkilatı böyle bu şekilde değil. Bila bedel, bedava hiçbir yerde yok. Ne Almanya'sında var, zaten Amerika'yı hiç konuşmaya gerek yok.
Evet.
Ne başka ülkelerinde var. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir sağlık, bu bir sürdürülebilir değil yani.
Ben iddia ediyorum Türkiye'nin illerinden bir tanesi başkanım.
Bana göre bu bir sürdürülebilir değil. Yeniden yazmaları lazım bu sağlık teşkilatını. Bir de şeyler yapılmış hocam.
Onlara bayılıyorlar. Evet.
Evet. Bizim sanatçı şeyler var, hocalarımız var.
Seramik.
Cam sanatı, seramik sanatı, tezhip rica ettim.
Sanatçı çok.
Salona
Tamam.
Çok.
geçsin.
Çok.
<laughs>